Balıkesir'de evindeki interneti pahalıya kullandığını belirtip buna tepki gösteren bir ev kadını tek kişilik eylem yaptı. Kent merkezinde stand açıp imza kampanyası başlatan iki çocuk annesi Sevgi Özcan'a vatandaşlar da destek verdi. Balıkesirli Sevgi Özcan internet kullanıcısı olarak her ay sabit ücret alınmasına da tepki gösterdi. İnternetin sıkça hattın düşmesi nedeniyle kesildiği halde kullanılmayan zamanlarında da kullanılıyor gibi muamele görmesinden ve fiyatların yüksekliğinden şikayetçi olduğunu belirten Sevgi Özcan, valilik ve emniyetten gerekli izinleri alıp tek başına imza kampanyası başlattı. Pahalı internet ve iletişime hayır yazılı döviziyle kurduğu standta aynı dertten yakınan vatandaşların ilgi gösterip imza atarak destek verdiği ev hanımının topladığı imzalar bir mektupla Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mehmet Ali Şahin'e gönderilecek. Balıkesirli ev hanımının tek kişilik eylemi diğer vatandaşlar tarafından da ilgi ve destek gördü. Sevgi Özcan, çocuklarının da bu eylemine destek olduklarını, amacının sesini duyurup yetkililerin dikkatini çekerek internet ve iletişimin ücretsiz olmasını sağlamak olduğunu dile getirdi.
En çok şikayet ettiğim internetle ilgili, bir de konuşsak da konuşmasak da bir ücret ödüyoruz. Daha önceden öyle bir şey yoktu. Konuştuğumuzun abone içindeydi. Şimdi öyle bir şey yok. 14 milyon bir sabit ücret ödeniyor. Yani konuşsan da konuşmasan da.
Telefon mu internet?
Telefonla.
Hmm.
Ben 14 şu an. Tabii 20 de. Şu an ben 20 ödüyorum mesela. Ev avantajındayım. 100 şeyimde gündüz konuşmam var işte. Yani onu geçirmemeye çalışıyorum. Onlar bir sürü bir şeyler çıkartıyorlar insanlara. Mesela şeyim iyice bağlanmıyor mesela. İnternet kopuyor. Gidiyorum oraya mesela. Getirin diyorlar modeyi, biz şey yapalım diyorlar. Ertesi günü götürdüm. Oradaki bayan dedi ki, dedi siz bunu dedi dilekçenizi yazıp şikayetinizi yazıp dediler kargola göndereceksiniz dediler. Bir önce dedim ben geldim modeminizi getirin biz size yenisini verem dediler dedim. Bir lafları bir şeylerine uymuyor yani.